iki bin yirmi üç Nisan ayı Boğa Burcu videoma hoş geldiniz diyorum hepinize. Öncelikle hayırlı, huzurlu, sağlıklı, mutlu, sevgi dolu ayların sizlerle olması dileğiyle e, siz sevgili Boğa Burcu arkadaşlarımla yayınıma başlıyorum. Sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım, Nisan'ın ilk haftası ayın yirmisine kadar olan süreçte e, Güneş Koç burcunda yer alacak. Ayın yirmisine kadar olan süreçte sizlerin doğum haritanızın on ikinci evinizde, yani çok alışık olmadığınız, sırtınızda döndüğünüz ev, çok hakim olmadığınız bir evde. yirmi Nisan'a kadar olan süreçte biraz enerjimiz düşük olabilir, e, takıntılı olabiliriz, inzivaya çekilebiliriz. E, karmalarımız, bilinçaltımızda yatanlarla e, kendimizi sorgulayabiliriz. E, takıntıları çoğaltabiliriz. Bu alanlarda dikkat edelim. Sağlığımıza da dikkat edelim. Güneş vital sağlıkları da temsil eder. E, aynı zamanda hem fiziksel hem ruhsal alanda e, sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Daha duygusal, daha naif, daha içe dönük olduğumuz bir süreçten geçeceğiz. Arka planda olmak istediğimiz, gözlemci e, o, olduğumuz, gözlemleyici olduğumuz süreçlerden geçeceğiz. Aynı zamanda on ikinci ev dedikodular ve gizli düşmanlıkların olduğu bir evdir. Bu süreçte sizin için e, düşünme, bir karar almaya çalıştığınız bir döngü, inzivaya çekilip incelediğiniz, düşündüğünüz sağlam kararlar almak adına kendi kabuğunuza çekildiğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Gelelim dört ve on beş Nisan arası Jüpiter kavuşumumuz var. Bu güzel bir kavuşum olacak başlangıçlar için. Ee, iş kurmak, iş değiştirmek, kariyere dair adım atmak istiyorsanız bu süreçler güzel. Güneş aynı zamanda e, Aslan Burcu'nun da yönetici gezegeni olduğu için dördüncü ev konuları, ev alım, satım, aile kurma, evi değiştirme, düzen değiştirme, taşınma, e, bunun yanında yani evimizin içi, ailemizle ilgili alacağımız kararlar, evlilikler, ilişkiler, e, aile içerisindeki mülki konularla ilgili e, bir takım konuların gündemde olacağı, miras, nafaka gibi konularınız da gündemde olacak. yirmi Nisan'da Koç burcunda yirmi dokuz derecede on ikinci evinizde bir güneş tutulması var. Bu güneş tutulmamız, e, güneş tutulmaları yeni ay ile birlikte olur. E, kuzeyli bir tutulma olacak. on ikinci evinizdeki bu tutulma farkındalıklar, bilinç altınıza attıklarınız ön plana çıkacak. Bazılarınız bir terapi, okit konularıyla ilgili bir danışmanlık almak adına e, terapilere de başlayabilirsiniz. Okült, astroloji, bilim gibi konular, e, hukuki konularda araştırma, e, bunun yanında okült e, konuları, e, ruhsal sağlığımızla ilgili, e, takıntılar ve travmalarımızla ilgili e, destek almak için de güzel süreçler, şifalanmak adına on ikinci evin karşıtlığı altıncı evdir. İş kariyer alanlarınız da gündemde olacak. İş değiştirme, e, iş yerindeki pozisyonunuzun değişmesi, e, bunun yanında evcil hayvanlarınızla ilgili konularınız da gündemde olacak. E, gizli düşmanlarınızın da e, maskelerinin düştüğü bir dönem. Kariyerinizle ilgili de yeni başlangıçlar getirisi olduğu bir süreç olacak. altı Nisan'da on altı derecede Terazi burcunda e, Kiron karşıtlı bir dolunayımız var. altıncı evinizde gerçekleşiyor. Bu dolunay dediğim gibi Ay Kiron karşıtlı kariyer, iş ortamınız, günlük rutin işleriniz ve sağlığınız konusunda uyarıyor. Ee, sağlık eviniz çok e, gündemde. Aile büyüklerinizin sağlığı da gündeme gelebilir. E, şimdi burada e, iş alanlarında, diyaloglarda, üstlerle, amirlerle olan diyaloglarınızda e, dikkatli olalım. E, iletişim konularımızda dikkatli olalım. Güneş yirmi Nisan'da Boğa burcuna geçecek. Sizin e, kendi e, burcunuza geçecek, birinci evinize. Merkür de ona eşlik edecek. Fakat Merkür Retro'da e, yirmi Nisan'la on altı Nisan arası Merkür S pozisyonuna geçmiş olacak. İkili ilişkiler, yazılı sözlü her türlü e, ilişkilerimize dikkat edeceğiz. Geçmiş konular gündeme gelebilir. Geçmişteki e, bir takım sıkıntılı konular tekrar gündeme gelebilir. Eski sevgililer geri, geri gelebilir. Dikkatli olun. E, bunun yanında birinci evin karşıtlığı yedinci evdir. E, ortaklık konu, eş, partner, ilişkiler, ayrılıklar, e, bunun yanında davalar, hukuki konular, yakın düşmanlıklarla ilgili konularda iletişimimize dikkat edeceğiz. Yaralayıcı olabiliriz. Mars'ınız da üçüncü evde bir mücadele verecek. E, Mars ay genelinde Yengeç burcunda yer alacak. Üçüncü ev eğitim, akademi, kısa yolculuklar, alım, satım, emlak e, konuları, araç konularıyla ilgili bir mücadeleniz, yakın çevrenizle ilgili sorunlar olabilir. Bu sorunların içine dahil olabilirsiniz veya yakın çevrenizle birlikte halletmeniz gereken konular olabilir.
Aynı zamanda üçüncü ev ticaret pazarlama sektörünü de gündeme getirebilir. Ticari konularla ilgili iş yapan arkadaşlarımız da burada anlaşmalara ve imzalara dikkat edeceğiz. Merkür Retrosu dönemi on altı Mayıs'a kadar olan süreçte e, yazılı ve sözlü attığımız imzalara dikkat ediyoruz. Eğer bir sınava girmek isteyen arkadaşlarımız da varsa, mecbursa o süreçlerde e, aman basit deyip geçmeyin soruları, e, dikkatiniz dağılabilir, kafanız karışabilir. Gerekirse iki üç defa okuyarak e, cevaplandırın. Bunun yanında e, işbirlikleri için, yeni iş dönemleri için, yeni anlaşmalar ve alım satım için uygun süreçler değildir. Hata yapmamak adına e, on altı yirmi Nisan'la on altı Nisan arası önemli konularımız değil, günlük yaşamımızda yapmamız gereken konuları ele alalım. E, bunun yanında on bir Nisan'da sizin gezegeniniz Venüs İkizler Burcu'na ikinci evinize giriş yapıyor. Para ve finansal konularınız gündeminizde olacak. Her türlü ikili ilişkiler adına maddi manevi öz değerlerinizle ilgili ayın yirmisine kadar olan süreçte e, sizi destekleyici etkiler, kazançlar, yatırımlar konusu, e, aynı zamanda ikinci ev yeteneklerimiz, hobilerimiz, e, hobilerimizle ilgili bir takım adım at- atmalar ve hobilerimizle ilgili de gelir kaynakları yaratma, e, kazançlarımızı çoğaltma, iş ve mesleki alanlarda yeni girişimler, yeni adımlar, yeni başlangıçlar adına da güzel haberler gelebilir. E, dediğim gibi ayın e, yirmi Nisan'la on altı Mayıs dönemi önemli konularımızı e, acele etmeyelim. Mecbur olmadıktan sonra on altı Mayıs'tan sonra veyahut e, yirmi Nisan'a kadar olan süreçte yeni hedefler, yeni başlangıçlar, iş başvuruları, iş değiştirme, e, emeklilik gibi konularınız da gündeme gelebilir. Hepimizin hayat hikayesi e, tabii ki farklı. İş düzeni kurma, başka yerde taşınma, evin içerisindeki dekorasyonlar, inşaatla ilgili konularınız, alım satım konuları gibi önemli konularınızda, araç konularınızda özellikle e, ayın yirmisine kadar olan süreci iyi değerlendirmek gerekiyor. E, daha sonra da dediğim gibi Merkür Retrosu'nda e, günlük yaşamımızda yapmamız gerekenler, e, anlaşma ve sözleşmeler elimizden geldiği kadar e, durdurmak daha hayırlı olacak. Geçmiş sevgililer de kapıyı çaldığında sakın ola ki kapıları aralamayın, yine üzülen siz olursunuz diyorum. Hoşça kalın efendim, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.